Aha.
Vallahi bana göre Ali Kırca abi.
Ali Kırca. Yani şu anda genç spikerlerden de olabilir ama
Şimdi yok tabii, eskiden ben kaçırmadığım haber yani kaçırmazdım yani.
hemen iki var mı?
Peki düşüneyim abi.
Peki. Adnan senin?
Vallahi benim Mehmet Ali Birand tek geçerim.
Mehmet Ali Birand.
Evet. Yani iş olarak düşünsek.
Nur içinde yaz.
Nur içinde yazsın.
Siz de kimi söylesek mefta olmuyor.
Bak Jülide Ateş.
Vay.
Onu da söyleyeyim. Son olarak da Ali Kırca.
Ali Kırca.
Çok sevilmiyor ama ben gene söyleyeyim. İş olarak.
Kimse bilmiyor.
Ali Kırca.
Ali Kırca olur mu ya?
Bir dönemde damgasını vurmuş isimdir
Onun için
Ya olur mu ya, sen
yani.
söylüyorum zaten. Onun için söylüyorum.
deli misin ya?
Ahmet Hakan.
Ahmet Ağa, çok aktif yalnız şu anda.
Selim abi güncel gitti.
Mehmet Ali Birand. Orada ben kalırım.
<laughs>
Peki. Şeyi Fatih Altaylı yazabilir miyim sana?
Nereye?
Sever misin Fatih Altaylı moderatörü?
Hayır sevmem.
Sevmez. Ben kendime koyayım onu.
Koy.
Güzel söylüyorsun abi. Sevmez. Seversin, sevmezsin.
Sevmiyorum abi.
Bir şey yazayım. Şöyle bilmiyorum yerimi değiştirdim ama. Ben de Mehmet Ali Birand'ı koyayım. Fatih Altaylı. Üçe de yani Uğur Dündar'ı çok seviyordum ama sonrasında çok soğudum Uğur Dündar'dan.
Senin var senin şeyi yazmadın.
Çok tarafgirlik yaptı.
Kimi yazacaksın oraya düşünmüyor musun?
Kimi?
Reha Muhtar'ı. Abi sen Reha Muhtar'la çalışmadın mı?
Reha Muhtar mı? Ben yorumculuğu hakkında asla moderatör hakkında yorum yapamam ama bana göre doğru mu onu söylemem?
Son kale miydi? Ya bir döneme damga vurdu Reha Muhtar'da ama.
Söyleme, söyleme.
Söylemeyeyim, boş. Yok.
Acı var mı değil mi? Ne vardı abi o zaman? Bir şey vardı söylüyor.
Acı var mı acı?
Acı var mı acı?
Neyse dur beni yine
Baba yeter ya.
Abi bir şey...
sinirlendirdin.
Ama <laughs> bilerek yapmıyorum.
Bak bilerek yapıyorsun bunu, yapma bunu.
Bilerek yapmıyorum.
Adnan.
Gülüyorum çünkü hoşuma gidiyor böyle şeyler. Sinirlenmen de çok hoşuma gidiyor. Daha etkili oluyor.
Kıracağım bu kalemi bak.
İletişim alıyorum. Bak şimdi söyleyeceğim.
Bana her şeyi söyle de onu söyleme be.
Neden söylüyorum sana? Sen onunla çalışmadın mı? Onun için söylüyorum sana.
Çalışmaz olaydım.
Ne bu kadar seni derinden yaralayan ne yani? Böyle ahladın, ohladın, çalışmaz olaydım dedin. Neyse.
Boş ver, devam et.
Tamam.
Selim abi kıramam. Söyleme dedi.
Söylemedim sana.
Yutkunayım, bir şey söylemeyeyim.
Tamam.